Alper Gezer Avcı birazdan bu sahnede olacak. Tüm kıymetli hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Merhaba, şu anda Aksaray Bilim Festivali'ndeyiz. Bugün son günü Bilim Festivali'nin en çok ilgi görenlerden birisi de bu robot köpek. Bunun hakkında biraz bize bilgi verir misin?
Tabii köpeğimiz alan tarama yapıyor önündeki lidarla. Hem kamerası da var. Aynı anda kumandayla ve tabletten kontrol edebiliyoruz. Akrobasi köpeği olarak da yani bir gösteri amaçlı da kullanılabilir. Onun haricinde en büyük artısı programlanabilir. Hem metin tabanlı hem görsel tabanlı bir yazılım dili kullanılarak bunu arama kurtarma köpeği olarak da kullanabilirsiniz. Onun dışında eğitim amaçlı da kullanabilirsiniz. Yani bizim için çok fonksiyonlu bir köpek. Ve bu 2 gündür festival için buraya Aksaray'a geldi. Bundan sonra da bizimle kalmaya devam edecek. Aksaray'ımıza hayırlı olsun.
İlgisi nasıldı buna?
Vatandaşın ilgisi çok büyük. Yani yaklaşık birer saat arayla çıkartıyoruz şarj olduğunda. Özellikle çocukların ilgisi çok fazla köpeğe ve sürekli gördüğünüz gibi başından ayrılmıyorlar. Dokunmak istiyorlar, sevmek istiyorlar ve nasıl çalıştığını merak ediyor çocuklar. Yani vatandaştan bizim beklediğimizden daha fazla bir ilgi var diyebilirim.
Peki festivalden sonra görmek isteyen vatandaşlarımız nasıl görebilecekler?
Festivalden sonra görmek isteyen vatandaşlarımız Aksaray Bilim Merkezi'ne gelip görebilirler. Çünkü artık Evet.
De mi sergilenecek?